Ali'nin yetenekleri, oyunculuğu ve güzelliği göz önüne alındığında bu yarışmayı kazanmalıydı. Jüri tarafından verilen çok akıllıca bir karar. O kadar turu geçti ve final turunu da kazanmalıydı zaten. Çok iyi. Hadi Ali, tebrikler, tebrikler.
Ben bir terzinin kızıyım ve bu gerçek. Ben bir terzinin kızıyım.
Shehernaz.
Oğlunuz bana bunu yaptı.